Poncikplay. Merhaba Ponçikler. Bugün sizlerle birlikte size yedinci sürpriz kutuyu göstereceğim. Ve Ponçikler, size hiçbir yerde duyamayacağınız bir spoiler vereceğim ve sanırım yakında gelecek. Arkadaşlar, yeni ten renkleri gelecek ve sanırım tam şurada bir sürü ten renkleri var. Şurada da ten rengi olacak bir sürü ve farklı renkler olacak. Evet, bunu da söylemek istedim. Bu sıra benim artık yeni saç rengim açık pembe oldu. <laughs> Evet, bilmiyorum nedeni. Ben her yerde açık pembe saç rengini kullanıyorum. Resimlerimde, Play Together'da. Ben de saçımı burada açık pembe yapmak istedim. Evet, artık böyle oldu. Şimdi size yedinci sürpriz kutuyu göstermek istiyorum. <laughs> Neyse, şunu alalım. Arkadaşlar, yedinci sürpriz kutu laboratuvar evinin üstünde ve ben onu alacağım. Bir dakika. Niye bu armor'ı giydim? Direkt buradan enerji içeceği alalım. Abicim üstüne çıkacağım. İzninle. Çıkamıyorum ki üstüne. Uuu, direkt aldım. üç yüz yetmiş beş altın veriyor. Ve burada işte yanlışlıkla aldım direkt. Hemen gösteremiyorum. Evet arkadaşlar, laboratuvarın evinin üstündeydi ve bence iyi bir yere saklanmış ama görünebiliyor. <laughs> Evet ponçikler. Göstereceklerim bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ama önemli bir şey daha var.
Paskalya güncellemesinde yeni bir hayvan gelecek. Yana koyuyorum resmini. Arkadaşlar bu e, Paskalya'da gelecek tavşan öbür tavşanlar gibi ama daha özel ve tatlı görünüyor bence. Çünkü e, benim eski saç rengime benziyor ve biraz kahverengi.
Çikolataya benziyor. Çilekli çikolata. Ve bu tavşan sanırım benim beyaz tavşanım onu sevdi sanırım. Yani o da onun gibi olmak istiyor. Neyse. Evet ponçikler, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.